LASIK ameliyatından sonra riskler nelerdir? Ne gibi komplikasyonlar olabilir? LASIK ameliyatı güvenli bir ameliyattır. Görme kaybı olması beklenmez. Artık dünyada kabul edilmiş binlerce insan, milyonlarca insan LASIK ameliyatı olmuş durumda. Ancak ameliyattan sonra olabilecek durumlardan birisi kuru göz. Göz kuruluğu her hastada gelişmese de nadir de olsa uzun dönem ya da kısa vadede gelişme ihtimali olabilir. Bu kişiye bağlı, gözün iyileşme cevabına bağlı ve her zaman ameliyattan önce biz bunu anlayamayabiliriz. Yani siz bize gelip muayene olduğunuz zaman ameliyattan sonra sizde kesinlikle kuru göz olmayacak ya da kesinlikle kuru göz olacak gibi cümleleri biz söyleyemiyoruz. Çünkü muayenede bunu anlamak imkansız. Ama kuru gözü olan hastalara zaten ameliyat önermiyoruz. Bizim buradaki yaklaşımımız lazer prime care dediğimiz bütün önlemleri alarak lazer ameliyatı yapıyoruz. Bu başka bir konu. Ancak lazer ameliyatı sonrası kuru göz beklenebilir. Kuru göz olursa ne olur? Hastalar geçici gidip gelen görme kaybı hissedebilir. Böyle bir durumda kuru göz tedavisi için biz elimizde damla, teknolojik olarak meibomian gland denen salgı yapan bezlerin tedavisi, birçok tedavi yöntemiyle destekliyoruz. Uzun dönemde kuru göz kalıcı olur mu? Kalıcı olmasını beklemiyoruz. Ama biz hiçbir zaman hiçbir konuda garanti veremeyiz. Çünkü bu bünyesel bir durum. Her zaman iyileşme cevabı herkeste aynı olmayabilir. Mesela küçücük bir kesi kimisinde çok hızlı iyileşir, iz kalmaz, kimisinde çok ciddi yaralar olur, kabuk bağlar çok geç iyileşir. Biz bunu muayene sırasında anlayamayabiliyoruz. LASIK tedavisinden sonra olabilecek durumlardan bir tanesi de gözde minik de olsa numara kalabilir. Bu ihtimal çok düşük ama olabilir. Biz her zaman sıfır hedefleriz. Ancak gözümüz canlı bir doku ve bu canlı dokuyu şekillendiriyoruz. Sıfır diye bir göz aslında yok. Biz bunu çok nadiren görürüz. Tam gören göz her zaman sıfır nokta sıfır sıfırdır diye bir şey söz konusu değil. O yüzden küçücük bir numara sizi çok rahatsız etmeyebilir ama olur da rahatsız olursanız ikinci bir ameliyatla düzeltmek de mümkün. Ancak parantez açıyorum. Korneanızın izin verdiği ölçüde kornea kalınlığınız yeterliyse ikinci ameliyat olmanızda hiçbir sakınca yok. Diğer komplikasyonlar neler olabilir? Enfeksiyon olabilir, alerji olabilir. Gözünüzü kaybetme gibi bir risk var mı? Böyle bir risk hiç raporda edilmedi. Böyle bir şey bilmiyoruz, yaşamadık da. Ama bu bir ameliyat. Sonuçta her şey mümkün. Böyle bir riski biz tanımlayamıyoruz ama imkansız da diyemeyiz.